Evet, herkese selam. Biliyorsunuz birçok aile onaylandı. Son 3-4 haftada özellikle çok fazla arka arkaya gelen ailelerimiz oldu. Finlandiya Startup oturumuyla destek verdiğimiz projeler de bunlar. Ama ilklerinden de zannediyorum Alperen. Şimdi hoş geldin diyeceğim Alperen'e ama Alperen zaten 5-6 haftadır burada. <laughs> Ama biz ne yazık ki yoğunluktan dolayı henüz daha yeni video çekebiliyoruz. Onun biraz ilginç bir süreci oldu. Önce red süreci oldu, sonra tekrar ele aldık, tekrar yazdık projeyi, tekrar onaylandı falan. Bunları detaylıca ona soracağım ama önce bir hoş geldin diyeyim. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Ben de hoş geldim.
<laughs> Sen hoş geldin.
Çünkü sen buraya geldiğinde ben burada değildim. Biz Viyana'daydık o süre içerisinde.
Aynen öyle abi.
Karşılayamadım bu arada. Çok üzüldüm karşılayamadığım için. Ama onu telafi etmeye çalışıyoruz artık olduğu kadar.
Anladık abi. Telafi edildi ama merak etmeyin.
<laughs> Şimdi Alperen, senin biraz ilginç bir sürecin oldu.
Evet.
Önce ona geçmeden önce şeyi soracağım. 5-6 hafta oldu Finlandiya'da. Bir de en soğuk zamanındayız. Şu anda -27 hissedilen bu arada.
Aynen.
Aşırı bir soğuk var. Tam buna denk geldin. İlk izlenimlerin nasıl hissettiriyor sana? Buraya gelmek nasıl bir duyguydu? Bu 5-6 haftan nasıl geçti? Biraz onu dinleyelim önce.
Bu soru böyle birazcık siyasal yöne çekiliyor gibi olabilir.
<laughs> Türkiye'de iyi miydi diye demedim bak orada.
<laughs> Çekilmeyeceğim. <laughs> Çekmeyeceğim kendimi o şeye girmeyeceğim, kıyaslamaya girmeyeceğim.
<laughs> Hadi bakalım.
Buraya ayak bastıktan hemen sonra şunu hissettim net olarak. İnsanlık diye bir şey varmış. Yani meğersem insanmışım. <laughs> Kendimi öyle özetliyorum. İnsanlık diye bir şey varmış. Saygı varmış, ne bileyim, sevgi varmış, güler yüz varmış, güven var, aynen, düzen var.
Toplumda güven var, düzen var, kural var.
Yani bir yere çıktığım zaman kendimi güvende hissediyorum. Yılbaşı günü mesela çok geç saatte döndük. Böyle çok böyle karışık yerlerden geçtik ama hiç böyle endişe hissetmedim.
Hı hı.
Açık söyleyeyim ki ben İstanbul'da yaşıyordum. İstanbul'da yaşayan birisi için abi cennet. <laughs>
Kural, düzen gerçekten bizim de çok keyif aldığımız konulardan bir tanesi. Peki biraz kendinden bahsetsene. O konuya gene değineceğim. Burada nasıl hissediyorsunuz, neler planlıyorsunuz, ona dönüş yapacağız ama ben biraz seni dinlemek istiyorum. Alperen ne yapar? Projen çok iyi bu arada.
Evet.
Yani SaaS'a çekilmiş bir SaaS'ta yönetilmeye başlanan bir güvenlik uygulaması. Siber güvenlik zaten buranın yine çok eksik yönlerinden bir tanesi. Aslında çok gelişmiş bir ülkeymiş gibi gözükse de öyle zaten temelde ama bazı konularda çok geriler. Sen de fark etmişsindir. Bazı konulara çok uzaklar.
Evet.
Teknolojinin bazı alanlarını çok yakından takip edemiyorlar. Ama muhtemelen startup fikrini de startup oturum sürecini de bu yüzden aslında çok yönetmeye çalışıyorlar.
Tabii doğru.
O eksikleri kapatabilmek için. Sen neler yapıyorsun? Burada ne planlıyorsun? Biraz onlardan bahsedelim.
Ben aslında halk arasında hacker ama biz işin beyaz şapkasını giymiş etik hacker olarak <laughs> adlandırıyoruz, sınıflandırıyoruz kendimizi.
Hı hı.
Yaklaşık profesyonel anlamda 4,5 yılı aştı. Siber güvenlik sektöründe daha çok ofensif hackleme kısmında olan ve bunları kurumlara raporlayan, bunların kapatılmasına destek olan, bu zafiyetlerin kapatılmasına destek olan bir konumda çalıştım.
Hı hı.
Bununla beraber startup zaten hani seninle konuşmamıza da istinaden ilk projeye başvururken de buradaki bir gap analizini yaptık. İşte şöyle olur, böyle olur, böyle olmaz, olabilir mi gibi bir şey üzerine yoğunlaştığımız zaman zaten en uzman olduğum alan siber güvenlik. Dedik ki herkesi nasıl siber güvenlikle buluşturabiliriz? Bir as a service dediğimiz, yani SaaS, Cloud based çalışan, herkesin hızlıca erişebileceği bir güvenlik problemlerini hızlıca ortaya çıkartabilecek bir proje vardı.
Hı.
Bununla beraber sizin de desteğinizle, projelendirme adımlarıyla
Ya Şimdi proje güzel olduğu zaman yazması da güzel oluyor.
<laughs>
O yüzden hani çok o konuda sen de çok zorlanmadık ama tabii ilk seferde biraz kendimizi anlatamadık mı ya da farklı mı anladılar ya da standart bir siber güvenlik gibi mi gördüler onu bilmediğim için yorum yapamayacağım ama ilk seferinde red oldu.
Evet, doğru.
İkinci aşamada birazcık daha farklı yöntemler uygulayarak onlara <laughs> birazcık daha kendilerinin de aslında ne kadar açık olduğunu, güvenlik açıklarının olduğunu gösterdiğimiz bir süreç oldu. Ama burada şöyle bir handikap var. Hani biz zaten bir projeye başlarken ya da bir projeye destek vermeye karar verdiğimizde projenin olup olmayacağı konusunda biz eğer ki okeysek, yani evet bu proje buraya kabul olma olasılığına sahip diyorsak zaten projeye giriyoruz. O yüzden senin projenin red olması aslında biraz bizi üzdü. Bayağı bir moralimiz bozulmuştu ama süreci iyi yönettiğimizi düşünüyorum. Özellikle ikinci aşamada gerçekten iyi bir anlatım yaptık.
Ya şöyle ben şöyle bir parantez açayım, lafını böldüm, özür dilerim. Bence en önemli kısım şuydu. Ben zaten biliyorsun böyle tribe falan girmiştim. Hani diyordum ya bırakın abi.
Olursa olur, olmazsa.
Hatta aynen sana diyordum ya abi sen ilgilenir misin? Boy ben karışmıyorum. Sen dedin ki ben çok uğurluyumdur dedin hatta hatırlarsan süreç boyunca. Ben mesela orada komple bu tarafa bıraktım, dedim ki abi ben zaten umudumu kaybettim.
Bıraktım. <laughs> Yok, biz umudu kaybetmemiştik.
Hani olursa olur, olmazsa olmaz. Canınızı üzmeyin diye.
Yani biz biliyorduk projenin onay olacağını.
Aynen öyle.
Peki sana en çok kafa karışıklığı yaratan konulardan bir tanesini birebir deneyimleyen birisi olarak soracağım. Bu programı biliyorsunuz danışman olmadan da ya da birisinden destek almadan da başvuru yapabiliyorsun. Bu arada ben hiç başvurup da geleni görmedim. Onu açıkça söyleyeyim. Bir tane çok büyük bir oyun firması sadece arkadaşlar başvurmuştu. Onlar kabul oldu ama onlar ismini yazsaydı gelirdi zaten. Çok büyük bir oyun firmasıydı. Onun dışında buraya destek almadan gelen kimseyi görmedim. O yüzden ben kendi adıma cevaplayayım. Ben de dahil olmak üzere. Ben de destek aldım. İyi bir firmaydı. Bu anlamda destek almadan buraya gelme şansınız bana göre %5, %3 arası değişiyor diye düşünüyorum. Sence bir startup ya da işte fikri olan birisi buraya başvururken destek almadan, danışman olmadan alabilir mi, yapabilir mi bunu?
Abi şöyle hani o tarafta ya ben açıkçası hani dileyen tabii ki başvurabilir senin de söylediğin gibi. Ama hani ben de sonuçta 3-5 kelime İngilizce bilen hani beraber formları doldurduk ettik vesaire, hani sonuçta okuyorsun vesaire ama nihayetinde şu var. Bence bu yoldan geçmiş birinin aslında destek olması, yani orada o tuşa basması bile bence önemli bu arada. Yani projenin geri kalanından bahsetmiyorum bak. O olay tuşuna, o gönderme tuşuna bile bir danışmanın, ya danışman demeyeyim de burada yol arkadaşlığı da aynı zamanda o kısmı olarak.
Birçok öyle tanımlamıyoruz kendimizi.
Aynen öyle. Ben de öyle görmüyorum zaten. Yani konuştuğumuzda ister. Yol arkadaşlığı, dostluk. Nitekim biz Taha'yla zaten konuşurken de ne diyordum hani abi hani olsa da olmasa da bir dostluğumuz gelişti. Hani bundan sonra beraber neler yapabiliriz.
Evet, biz de hep öyle bakıyoruz. Bir de bizim zaten temel amacımız, ondan da bahsedeceğim. Hatta bunu bir video haline getireceğim. Girişimci Göçmen topluluğunun vizyonu nedir, misyonu nedir? Böyle anlattığım bir video yapacağım ama çok kısaca tanımlayayım. Bizim amacımız burada birilerine proje yazalım, bundan maddi gelir elde edelim falan değil. Biz buradaki aslında topluluğu büyütme hevesinde ve isteğindeyiz. Yani burada bir community oluşturmaya çalışıyoruz. Bu oluşturduğumuz topluluk da bizim gibi düşünen, bizim gibi hisseden, Türkiye'den farklı bir ülkeye gittiğinde mutlu olabilecek potansiyeli taşıyan insanların olduğu bir topluluk olmasını hayal ediyoruz. O yüzden aslında bu yoldayız. Yoksa bizim öyle para kaygımız olan, işte müşteri kaygısı olan falan bir yapı değiliz. Bilmiyorum bunu ne kadar hissettirebiliyoruz karşı tarafa ama asıl bence burada önemli olan kısım geldikten sonra kısım. Oralarda çok prosedürü var.
Şimdi ben asıl bak burası çok çok önemli kısmı.
Burayı büyüt abi, çok emelli diye yaklaştır. <laughs> Çok emelli kısmı. Ya şu kadar net söylüyorum. Hani kendiniz bir şekilde başvurdunuz, geldiniz. Okey. Her şey olduğunu varsayalım ki bu bence çok zor. Hadi diyelim ki oldu. Senin söylediğin çok büyük bir CV'ye sahipsiniz. Çok büyük bir oluşumunuz var. İyi fikir değil ya. Böyle uçtun kaçtın yani. Ama buraya geldikten sonra Survivor eşittir Finlandiya abi.
Aynen.
<laughs> Açılış yani. Çünkü bence buradaki şeyler o proses işte ev tutana kadar ki işte banka hesabı açılana kadar, işte ne bir havalimanından karşılanmasına kadar. Bence buradaki o prosesi birinin tecrübe etmiş ve nerelerde sorun yaşayacağını bilen o sorunları sizin yerinize hani diyor ki bak burada kesin sorun yaşarsın, orada sorun yaşanıyor yani. Net. Bu iş için bile bir kez kafadan şey almanız lazım yani destek almanız lazım birilerinden.
Ben şeyi de çok seviyorum. Mesela bizim community'nin bir grubu var. Buraya gelmişler ve geleceklerini oluşturdu. Yani biz kabul olan herkese o WhatsApp grubunu alıyoruz. Kendi içinde bize hiç gerek kalmadan sorup cevaplamaya başladınız abi. Çok ilginç. Ben mesela giriyorum bazen işte işten güçten okuyamıyorum. Bir sürü şey, bir baktım biri bir şey sormuş, öbürü cevaplamış. Hatta şey güzel oluyor mesela, daha yakın zamanda yaşamış olmak da önemli. Mesela buraya birisi geliyor, atıyorum ID kartını çıkartacak, sosyal numarasını alacak, bir bürokratik işlem var. Yeni yapmış daha onu. Hemen arkasından gelen kişiye yol gösteriyor. Bir de resim çekmiş işte, bak diyor şuraya gideceksin, burada fotoğraf çekeceksin.
<laughs> Doğru.
Buradan işte şuradaki diyor görevliye gidersen daha iyi, daha iyi diyor.
Şuradan daha uygun olur. Daha uygun olur falan.
Böyle inanılmaz bir bilgi paylaşımı var aslında. Yapmaya çalıştığım şey de temelde buydu yani. Bunu yapmaya çalışıyordum. Gerçekten de şu an tam oturmuş bir düzen var. Hatta yeni gelenlerle beraber daha da büyüyecek.
Evet.
Gelince buraya inanılmaz adamlarla tanışıyorsunuz.
Evet aynen.
Ben de tanışıyorum yani sizin gibi insanlarla. O yüzden orada kendi başına da işler çıkıyor. İşte mesela Samir Can mesela müthiş bir adam.
Ya tabii. Evet.
O da çok iyi yazılımcı mesela.
Aynen. Ya burada mesela o community de güzel. Şimdi mesela normalde ya ben bunu hani senin vasıtanla söylemek istiyorum gerçekten insanlara. Abi mesela neden Finlandiya diye soranlar oluyor mesela bu konuda da. Abi şimdi Almanya'ya dönüp bakıyorsun, Hollanda'ya dönüp bakıyorsun, kötü yerler diye tercih etme şansınız varsa burayı tercih ediyorsun.
Edin.
Ama tercih etmeme şansın yoksa tabii gidiyorsun oraya vesaire ama şimdi şöyle ya oralarda şu an konut krizleri var, kiralık konut sıkıntısı var, iş krizi var.
İş krizi var.
Hani onu da geçiyorum. Hadi bir şekilde yaptığın zaman mesela kalifikasyona sahip insanların topluluğu yok
Etkileşimi yok. Yok, evet. En büyük problemlerden biri o. Bu arada yanlış anlaşılmasın bu konu.
bence. Yani aynen.
Kimseyi bu konudan yani ya da toplumun içerisinden ayırt ettiğimiz için söylemiyorum ama hani iş yapılacak, paylaşım yapılacak insan grupları çok önemli. O her alanda öyle. Yani biz bir grubuz, biz burjuvayız falan öyle bir durum söz konusu değil ama şöyle yani gerçekten hani kendi gibi düşünen, kendi dünya görüşüne sahip ya da bir şeyler paylaşabileceğin, teknoloji konuşabileceğin, ne bileyim işte iş konuşabileceğin, startup konuşabileceğin insanların oluşturduğu topluluk çok değerli.
Yok abi öyle bir şey yok canım yani yanlış anlaşılmasın yani öyle bir şeyimiz yok.
Bir de biz sosyalleşiyoruz biliyorsun işte yemek yedik beraber, işte mangal yapıyoruz, çocuklar bir arada, eşler bir arada.
Doğru doğru. Yani sadece o mangal için gelebilirsiniz hakikaten.
<laughs> Ben evi tutmadan önce mangalı aldım biliyor musun?
Evet.
Onu bilmiyorum. Ev yok ortada, mangalı aldım, gidip aldım falan.
Vazgeç.
Yani bu tür bir sosyalleşmeler de bu coğrafyada özellikle bu kadar uzakken Çok değerli yani. Hani birisi başın sıkıştığında telefon ettiğinde birisinin hemen yardımına gelebileceğini falan bilmek, bu başka bir değer yani.
Kesinlikle abi. Bir de bence Türkiye'de de mesela çok fazla yolunuz kesişmeyecek insanlarla burada dediğin gibi o community'yi bir şekilde bir araya gelme durumun oluyor. Bir de nitekim şöyle bir şey de oluyor. Şimdi Finlandiya'da olduğun için abi hani bir de yeni gelmiş. Herkes aslında birbirine tutunmak istiyor aynı zamanda.
Herkes aynı problemleri yaşıyor çünkü.
Evet, çünkü aynı problem, aynı yolu gidiyor.
Herkes aynı yolu gidiyor.
Ve o yolu giderken en kestirme yolu da tecrübe, sizin gibi tecrübe eden insanlardan aslında faydalanması gerekiyor.
Vallahi çok keyifle yapıyoruz ya o süreçleri. Çünkü biz çok zorlandık ama yeni gelen insanlar böyle bir haftada, sen 1,5 hafta ev tuttun değil mi? 1,5 hafta sürdü.
Ya abi görürüz biliyorsun nasıl böyle.
Biz 2 ay tutamadık yani.
Hayır.
O şimdi gelen insanlara böyle yardım edip hızlıca bir süreçleri çözüldüğü zaman ben de çok keyif alıyorum bu konuda. Yani o bizim için de çok keyifli oluyor. Ama amaç yerine ulaşıyor. Doğru insanlar doğru coğrafyada bir araya geldik. Belki şimdi bundan sonra daha büyük işler ortaya koyacağız.
Tabii.
Peki gelmek isteyen arkadaşlara ne söylemek istersin? Onu da merak ediyorum ben.
Evet. Ondan sonra kişisel sınırlara hak tanınan,
En önemli konulardan biri.
yani mesela işte yeni yıl oldu, yeni yılı geçirdik. Yani enflasyon pandemide Finlandiya'da %9.5'lerdeyken zaman içerisinde %4'lere, %3'lere şu an daha henüz açıklanmamasına rağmen %2'lere kadar düşmüş vaziyette 2025.
Finlandiya'dan düşeceğini de düşünüyorlar.
Düşün yani bu şu demek, çok kısa bir süre içerisinde enflasyonu bile bu kadar hızlı düşürebilen toplum yapısından bahsediyorum.
En sevdiğin yönü neresi Finlandiya'nın? Ne oldu yani bu kısa zamanda?
Vallahi açıkçası söyleyeyim, yaşam kalitem arttı ya. Yani şöyle söyleyeyim, ben İstanbul'da yaşayan birisiyim. Şimdi Anadolu'nun diğer kentleri için aynı şeyi belki söyleyemeyebiliriz. Ama ben İstanbul'da yaşayan bir birey olarak. Aynı zamanda Adanalıyım. Yani <laughs> Adana'da da hani ailem yaşadığı için bu deprem ya <laughs> oraya ayrıca konuşalım diye biliyorum.
Adana'dan da bu soğuğa gelmek birazcık. <laughs>
Şimdi Adana'da deprem sonrasında da ev kiraları mesela çok arttı vesaire. Şimdi mesela bakıyorum ben burada daha yaşanabilir bir evde, daha yeni bir binada, 2022 yapımı binada oturuyorum. Ev tuttum. İstanbul'da toplu taşımaya uzak, işte 1+0, işte ben 30-35 metrekarelik bir evin kirasını ödüyorum ve toplu taşımaya yani çok yakınım.
Bir asgari ücretle sence burada geçinilebilir mi?
Abi buradaki asgari geçim ücretiyle yani geçinmeyi geçtim. Yatırım bile <laughs> yapabilirler isterlerse yani, öyle söyleyeyim.
Şeye gittiniz mesela, onu ben çok çekmedim. Belki farklı anlaşılır diye ama bir yer var ve ücretsiz yemek dağıtıyorlar.
Evet.
Hatta birkaç kere gittik biz. Aklınıza gelebilecek muzundan avokadosuna, ekmeğinden sütüne her şeyi verdikleri. Burada çünkü atmak yasak. Yani marketler özellikle son kullanım tarihine geçmiş şeyleri atmak için ciddi ceza ödüyorlar. Belediyeler de bunları topluyor. Son bir gün iki gün kalmış. Mesela mango, avokado falan koyuyorlar. Zaten onun olgunlaşmışını yiyor.
<laughs> Aynen.
Abi olgunluğu koyuyorlar oraya.
<laughs>
Tarihi geçmiş. Bir hafta muhtemelen durmuş orada. Ve bunları ücretsiz dağıtıyorlar.
Biraz daha kızarmış yani.
Evet, dağıtıyorlar bunları.
Direkt.
Hatta birkaç tane resmini getireyim bizim daha önce aldıklarımızdan. Mesela böyle bir hakkın oldu. Düşünsene burada hani şey derdin yok. Ya hiçbir şey yapamazsan, yiyecek ekmek bile olmasa ki temel geçim desteğiyle bunu Toplumun belli bir seviyenin altına inmesini engelliyorlar temel geçim desteğiyle. Tabii ki üstten de presliyorlar. Vergilendirme sistemi burada biliyorsun kademeli.
Tabii tabii.
Belli bir kademenin üstüne çıktığınızda da çok fazla vergiyle onu sizi orta sınıfa çekmeye çalışıyorlar. Bence hakkaniyetli bir sistem var. Yani yeme derdin yok ya. Düşünsene gidiyorlar böyle, ben görüyorum mesela böyle 7-8 kişilik aileler var buraya, özellikle göçmen grupları. Böyle torbalarca alıyorlar. Muhtemelen onunla bir hafta hiç alışveriş yapmadan meyvesinden sebzesinden her şeyini alıp
Abi şöyle bir şey var. Senin sözlerine çok katılıyorum. Ama bence şöyle de bir şey var. İnsana değer verildiğini şuradan bile anlayabilirsin. Yani bir market, AVM market yani düşün hadi bir kültürel açıdan Türkiye'de kötü baktığımız bir şey benim en azından. Burada abi raf ömrü olan, uzun olan ürün yok. Adam seni zorla şey yapıyor. Ha diyor ki raf ömrü uzun değil. Bunu bu sürede tüketeceksin ve gideceksin daha tazesini yiyeceksin. Yani seni öyle bir şeye zorlamış ki, döngüye sokmuş ki yani.
döngüye sokmuş. Ben şeyi de fark ettim, o işte E220'ler bilmemler falan yok, fark ettim mesela.
Evet.
Şeylerde, hazır ürünlerde bile o işte Çin tuzu dedikleri falan o ürünlerin hiçbirisi, o koruyucu maddelerin hiçbirisi koymadığı için.
Abi her şeyde abi yeşil damga var.
Evet.
Yeşil yaprak yani.
Zaten fin işaretini görüyorsan direkt alacaksın yani.
<laughs> Aynen. Bir
İşte insana verilen değer ki burada insanlar çok uzun yaşıyorlar. Buranın en büyük problemlerinden bir tanesi de yaşlı nüfus ya. İnanılmaz bir yaşlı nüfus olduğunu biliyor musun? Ya da yani şöyle %40'larda şu anda 65 yaş üstü toplam nüfusun 5 milyonun neredeyse 2,5 milyonu çok yaşlı insanlar ama hayat kaliteleri müthiş. Ben görüyorum 80-90 yaşında koşuyorlar, bisiklete falan biniyorlar, kayak falan yapıyorlar. Muhtemelen işte o yaşam döngüsü de onun üzerine kurgulanmış. Yani çok sağlıklı besleniyorlar.
kesin.
Kötü ürün yok. İnsana verilen değer orada da birazcık anlaşılıyor.
Abi inanılmaz ya.
Ama bunun da dezavantajları var işte. Mesela işte çalışma sistemlerinin çok böyle az çalışmaya ve yüksek paraya kurgulandığı için girişimcilik ölmüş.
Evet.
İşte onu da bizim gibi girişimcilerle tamamlamaya çalışıyorlar.
Aynen.
Peki en sevmediğin yönünü söyler misin Finlandiya'nın? Onu da sorayım bari. Sonra kızıyorlar hep güzel yerlerini anlatıyorsun diye.
Kızıyorlar hep güzel bir yer. Abi en sevmediğim yönü şimdi illa bir şey kendimi söylemek zorunda hissediyorum bak, tamam mı?
<laughs>
Hani ya düşününce ne bileyim Türk olduğumuz için belki hani sonuçta yemek kültürü dışarıda hani yiyebileceğin bir Türkiye'de işte kebaptır bilmem o hani maksimum değinebileceğim nokta orası benim için çok büyük kriter mi?
Evet yok. O konu bende de aynısı.
Değil. Hani koyduğun zaman teraziyi ama hani illa bir şey söylemek zorunda beni bıraktığın için.
Ya ben o konuda çok şanslıyım. Fatoş çok iyi yemek yapar. O yüzden hani ben oradan yırtıyorum.
<laughs> Eyvallah.
Evdeki yemek çok güzel olduğu için. Ama benim de en kötü yönlerimden birisi.
Hani dedim ya kendin yapabilirsin yani. Hani biz alıyoruz kasaptan et alıyoruz. Normal dana eti alıp yapabiliyorsun yani.
Bir de çok aşırı soğuk olması nispeten mesela şu an -30'larda ama bu bir ay falan sürecek muhtemelen.
Evet.
Ondan sonra yaz dönemi biraz onu süspanse ediyor yani.
Abi ona da şöyle bir tırnak açayım. Ben hep şöyle bir şeyim vardı Adanalı olarak. Abi Adana'da 55 derece hissedilen 55 dereceleri gördükten sonra yani kendini soğutma şansın yok sıcakta.
<laughs> Evet.
Ama soğukta kendini ısıtma şansın var.
Şansım var, evet.
Yani istersen 50 kat giyin, eksi 50 de yürürsün atıyorum anladın mı? Bir şekilde hayatına devam edersin. Bir yerden bir şey alırsın, taşırsın. Ama burası mesela ekvatorda bir yer olmuş olsaydı Yani ya da işte Adana soğutma şansı yok abi dışarıda.
Evet. Soğutma şansın yok yani.
Adana'da duş alıyorsun, terliyorsun. Hani öyle düşün.
Peki şeyi soruyorlar, ben onu da merak ediyorum. Senin için zor olmasına rağmen soruyorum bunu ki senin ikinci aşamada kabul olmasına rağmen.
Evet.
Şuna değineceğim. Diyorlar ki işte mesela red olmuş proje, bir daha başvuralım. Ya bir daha başvurmayın. Çünkü Alperen'in şöyle bir farkı var. Alperen orada yazan şeyleri çözüp tekrar başvurdu.
Evet, aynen. Çözüm.
Yani orada problemleri anlatmış, beklentilerini anlatmış. Zaten yazarken bunun üzerine gidiyorlar. Ama onu çözemeyecekseniz tekrar başvuranın bir anlamı yok. Hatta hem onlara iş yükü hem zaten reddolacak. Bir de kendinizi iyice karşı tarafta olumsuz bir tablo çizeceksiniz.
Schengen'den red almaya benziyor abi.
Evet, yani tekrar tekrar aynı problemle gidip aynı projeyi hiç değiştirmeden gidip başvurmak hiçbir işe yaramıyor.
Sorunları. Doğru.
O yüzden hani tekrar başvuru konusuna kısaca öyle değinmek istedim. Sen bütün problemleri çözdün, üstüne ekleme yaptın. Bir de Business Finland kısmında yani beraber yani o konuda senin çok emeğin vardı.
Beraber çözdük abi yani. Oturduk beraber konuştuk yani.
Yani biz çok bir şey yapmadık orada ama biz doğru yazdık sadece, doğru aksettirdik.
Yok abi.
Ama problemler çözüldükten sonra tekrar başvuru şansınız var. Onun dışında başvuruyu tekrar yapmanın hiçbir anlamı yok eğer o problemleri çözemiyorsanız. Ben sana asıl şunu soracağım. Sen zor gelmene rağmen herkes diyor ki bu kadar kolay mı? Sen söyle abi, bu kadar kolay mı?
Gelmek bence yola baş koyduğun insanlarla alakalı. Yani işte sen dedim, sana bahsettiğim hikaye. Burada tecrübesi olan, buraya anlamış, bilmiş birisinin ve bu girişimci göçmen vizesiyle gelmiş aslında senin gibi buraya. Onun o geçtiği yolları iyi bilen birisiyle belki bir tık daha kolay, evet.
Hı hı.
Ama o kadar %100 kolay değil. Ancak timeline'larda doğru, mesela 3 haftada gerçekten taşınabilirsin.
Hı hı hı.
Hani evet, bu kadar 3 haftada taşınabilirsin. Her şey yolunda giderse 3 haftada taşınabilirsin. Yani ben mesela ilk reddi almasaydım Bursa daha önce burada olurduk yani mesela bak.
Peki herkes için şans var mı? Mesela onu da çok sorguluyorlar. İşte ben mimarım, ben bilmem ne mühendisiyim. Benim hiç ihtisasım yok. Lisede okudum ama gelmek istiyorum falan gibi. Orada sence şansını nasıl görüyorsun? Ben söylediğim zaman bu yanlış anlaşılıyor. O yüzden direkt sana sordum.
Evet, güzel bir yere değindin.
Mesela çok iyi yazılımcılar var, lise mezunu.
Abi yani ben de ön lisans mezunuyum abi yani, anladın mı? Okey yani.
Yani burada aslında yetkinliğin ne olduğu önemli.
<laughs> Ya o işte ne kadar tecrübe verdiğinle alakalı yani.
Orada şuna bakıyorlar. Onu yapabilir mi?
Yaptığın işi ve sunduğun projeyle senin CV'nin ne kadar aslında uyuştuğuyla da biraz alakalı. Bence şahıs kadın erkek fark etmeksizin CV'nle doğru projeyi bir araya getirdiğin zaman oluyor.
Oluyor. Evet.
Ama bunun için de yani oturup gerçekten bir kafa yormak, konuşmak, fikir birliği yapmak lazım.
Evet. Ya biz de o konuda destek oluyoruz. Mesela çok ham bir fikirle, yani MVP'si çıkmış ya da çıkmaya yakın ya da sadece fikir aşamasında o süreci yönetmeye çalıştığımız durumlar da oluyor ama her zaman şansı var ama tabii bunu etkileyen konular farklı. Ben onu kısaca açıklama getireyim. Yani ihtisasınız vardır, işte MVP'si çıkmış projeniz vardır, çok yüksektir ihtimaliniz. Ya da sadece fikir aşamasındasınızdır, henüz daha işte siteyi yeni kurgulamışsınızdır ama iyi bir fikriniz vardır. CV'niz de bu fikri yapabilecek niteliklere sahiptir. Hani o zaman bir tık daha şansınız az önce bahsettiğim kadar yüksek olması da gene var.
Evet.
Burada aslında o şans faktörünü değerlendirmek de önemli. Biz bu konuda çok şeffafız. Bizi herkes arıyor. Ben açıkça söylüyorum abi. Senin diyorum şansın bana göre bu kadar.
<laughs>
Yani onu açık söylüyorum. Onu kabul ederlerse sürece başlatıyorum. Çünkü kimseye bu konuda hani hayal satmanın mantığı yok ama şunu söyleyeyim. Bunu üstüne basa basa söylüyorum. Hani lise mezunu arkadaş da var burada mesela. Ve çok hızlı iş bulan, süreçlerini çok hızlı yürüten, çok hızlı kabul olmuş, projenin içerisinde dahil olup kabul olmuş arkadaşlar da var. 6-7 milyon euro ciro yapan, red olan tanıdık var bizim, tanıyor musun bilmiyorum hani. <laughs> Hani burada iyi anlatamadık mı artık orada o anki psikolojisine denk geldi.
Abi okuyanın da psikolojisine bağlı yani.
O da olabilir.
Biraz.
Bunların hepsi birazcık şans mevzusuna olduğunu inanıyorum ama şu kesin, doğru yazılması en önemli kurgu bence. Orada da işte bizim ekip o konuda artık hani doğru yazılma konusunu çözdüğünü düşünüyorum açıkçası ben.
Abi bu kadar olaydan sonra yani. Bir daha bir daha.
Evet, çok fazla. Hele son 3 ayda neredeyse %70'lerde bir onay oranı var.
<laughs> Yani.
Biz de çok mutluyuz yani, çok seviniyoruz yeni onay geldiği zaman. Red olduğu zaman bir o kadar üzülüyoruz falan. Ama biraz da şans işi. Buradan tekrar söyleyeyim. Biraz bu riskleri göze alarak bir yola çıkmanız lazım. Ama onaylanırsa işte o zaman çok güzel bir hayat sizi bekliyor. Yeni bir sayfa açmak için çok güzel bir fırsat sizi bekliyor. Peki bitireceğim videoyu. Çok keyifli bir sohbet oldu. Son olarak az önce sorduğum soruyu bir daha soracağım. Buraya gelmek isteyenlere tavsiye eder misin diyeyim, daha kolaylaştırayım soruyu.
Evet. Bence tavsiye ederim tabii ki abi. Burada olduğuma göre ve gitmek istemediğime göre, geri dönmek istemediğime göre.
Kim gelmesin buraya? Kim sevmez? Kim mutsuz olur buraya geldiğinde?
Abi normal bir insan, yani bizim için normal dediğimiz bir karakter burada mutlu olur. Ama hani aşırı böyle tam kültürünü yaşamayı falan yani sevmek isteyen, aykırı olan, yani işte atıyorum trafikte korna çalamazsın, yayaya yol vermek zorundasın.
Kültürünü yaşamayı seven, fazla sosyalleşmek isteyen, kurallara çok aykırı olan, kurallara uymak istemeyen. Hı hı.
Hani bunları yapmak istemeyen ve bu kuralsızlığa alışmış birisi gelmesin abi, rahatsız olur.
Hı hı.
Yani kuralsızlığı ve
Kim gelsin peki? Onu da söyle bana.
abi kim gelsin? Yüreği girişimci göçmenden geçen gelsin deyip falan.
<laughs> Bize ulaşan herkes gelsin falan.
<laughs> Ben de var belki buraya gelsin falan.
<laughs> Evet, bence de kural seven, düzen seven, toplum güvenliğini ön planda tutmak isteyen hem ailesi hem kendisi için.
Evet, düzen seven.
Onlar burada mutlu oluyorlar. Mutlu olamayanlar da dediğim gibi işte böyle kendi kültürünü buraya adapte edip buraya uyum sağlama çabası, gayreti göstermeyen, aşırı sosyalleşmekten hoşlanan, kurallara uymayı sevmeyen insanlara olmuyor.
Bu arada sosyalleşmenin de sıkıntı yok bence yani.
Yok yok, evet, o sadece ne aradığınla alakalı yani.
Evet. Evet. Yani kişi bazlı bir konu yani. Yine kişiye dayanıyor.
Aynen öyle.
Ve İngilizceniz bilmeniz sizi belli bir noktaya getirecektir yani. Burada problem yaşayabilir.
Evet.
Ben şöyle söyleyeyim. Finlandiya'da herhalde herkes İngilizce biliyor abi.
Evet, çok iyi biliyorlar.
<laughs> Öyle bir istatistik var. Ben şu an verdim yani. Kimle konuştuğunu İngilizce biliyor yani.
Şöyle istatistik, ana dili İngilizce olmadan en çok İngilizce konuşulan, en iyi İngilizce konuşulan ülke. Bu arada ben bilmiyorum diyen deli gibi konuşuyor yani. Bilmiyorum B1 falan yani.
<laughs> Yani aynen.
Hani burada herkes çok iyi konuşuyor. Hani biz de mesela Fince çok üstünde ellemedik ama İngilizce ile hayatımızı çok rahatlıkla devam ettirebiliyoruz. Birazcık daha maruz kaldıkça hızlı da gelişiyor süreç.
Tabii.
Peki o zaman çok keyifli bir video oldu. Alperen, tekrar teşekkür ederim sana.
Ben teşekkür ederim.
Sana ulaşabilirler mi bu arada? Soru falan çok sormak istiyorlar ya.
Abi her zaman iyi değil.
Ulaşabilirler. Okey, süper.
Ulaşabilirler.
Sana nereden ulaşabilirler? En fazla hangi platformu kullanıyorsun?
Abi sadece biz siber güvenlikçiler obsesif olduğumuz için sadece bana LinkedIn'dan ulaşabilirler.
LinkedIn'den ulaşacaklar.
<laughs> LinkedIn'dan ulaşabilirler.
Tamamdır.
Yani senin vasıtanla da ulaşabilirler.
Sorularınız olursa eyvallah.
Numaramı verebiliriz.
Yani şey, Çok fazla sosyal medya kullanmadığını bildiğim için özellikle sordum bunu.
Problem yok. Evet, aynen.
O zaman çok keyifli bir videoydu. Alperen'e tekrar teşekkür ederiz. Yeni gelen arkadaşlarla videolar devam edecek. Buraya gelmek isteyen, bu hayal kuran herkese kapımız sonuna kadar açık. Her anlamda açık. Kendisi de gelirse açık. Bizden destek alırsa da açık. O konuda hiçbir beklentimiz yok. Bize istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Videoyu lütfen beğenmeyi ve Girişimci Göçmen kanalını takip etmeyi unutmayın. Özellikle buraya gelmek istediğiniz birlikte ya da gelmek istediğiniz düşüneceğiniz arkadaşlara da bizi ulaştırırsanız eğer çok mutlu oluruz. Görüşmek üzere. Eğer Finlandiya ve Estonya konusunda startup oturumu ile ilgili daha geniş bilgi edinmek istiyorsanız kanalı kesinlikle takip edin. Hoşça kalın.